K G M elektrikli pick-up modeli Musso E V'yi Türkiye'de satışa çıkardı. Elektrikli Torres'ten ilham alan çizgileriyle dikkat çeken Musso iki milyon dört yüz altmış bin T L'den başlayan fiyatıyla satışa sunuldu. Musso E V'nin şu an için yalnızca dört çarpı iki versiyonu mevcut. Bu versiyon yüz elli iki kilowatt yani iki yüz altı virgül dokuz beygir güç ve üç yüz otuz dokuz Newton metre tork üreten motoruyla öne çıkarken seksen virgül altı kilowatt saat L F P batarya paketiyle destekleniyor. W L T P şehir içi ölçümlerine göre tek şarjla beş yüz kırk altı kilometre menzil sunabilen model sıfırdan saatte yüz kilometre hıza yedi virgül dokuz saniyede ulaşıyor ve maksimum yüz altmış iki kilometre bölü saat hıza çıkabiliyor. Araç yüzde ondan yüzde seksene yalnızca otuz altı dakikada üç yüz kilowatt hızlı şarj desteğiyle dolabiliyor. Ev tipi on bir kilowatt şarjda ise tam dolum yaklaşık on saat sürüyor. Musso E V'de ısı pompası bulunmuyor. Elektrikli araç dünyasından güncel gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.